Bak onların doldurduğu keseklere bak.
Evet sevgili izleyiciler, bağ bozumundayız. Murat Bey'in 24 dönümlük arazisinde. Burada şimdi üzüm kesimi yapan Mustafa Bey'le beraberiz. Kolay gelsin ustam.
Sağ ol.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
İyi iyi.
Bu seneki üzümler benim gözümde çok daha iyi bakılmış, çok daha verimli gibi geliyor. Siz ne dersiniz?
Verim iyi, güzel.
Verim iyi, güzel diyorsunuz.
Ha.
Peki, kolay gelsin size efendim. Evet sevgili izleyiciler, bağ bozumunda Ümmü Gülsüm ablamızın yanındayız.
Evet.
Merhaba ablacığım.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Ablam size de merhaba.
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 Ümmü Gülsüm ablam, nasıl gidiyor çalışmalar?
Evet. İyi gidiyor, güzel gidiyor.
Çok güzel, verimli üzümler var bu sene değil mi?
Çok güzel. Var var, çok güzel. Bakmış, bakmış ama çok güzel. Emek.
Değil mi? Gerçekten tertemiz.
Emeğe çok güzel çekmiş, güzel, çok güzel.
Evet. Peki bu çalışmak güneşin altında biraz
Zor ama ne yapacaksın, çalışıyoruz işte biz. Öyle.
Çalışıyoruz değil mi? Yani biz köylü milletiz.
Evet. Köylüyüz, çalışıyoruz.
Ya güneş olmazsa zaten bu güzel üzümler olmaz.
Bu güzel olmaz, üzüm güzel olmaz.
Evet.
Onun için o güneş olacak ki üzüm de güzel olacak her şey.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Sizin adınız neydi ablam?
Fadime.
Fadime ablama da buradan kolay gelsin diliyoruz.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın.
Hadi, hadi sizden de Allah razı olsun. Hadi.
Gökçeada'dan merhabalar sevgili izleyiciler. Gökçeada İlçe Tarım Müdürü Ömer Şahin Bey ile beraberiz. Müdür Bey'im merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. Üreticimizin bağ bozumunda birlikteyiz.
Evet, Murat Bey'in 24 dönümlük üzüm bağında, bağ bozumunda Tarım İlçe Müdürümüzle beraberiz. Tarım İlçe Müdürümüz, Gökçeada Tarım İlçe Müdürlüğü Üreticiye gerçekten çok değerli katkılar vermekte.
Vermeye de devam edeceğiz. Evet.
Sözü size bırakayım hocam.
Tamam, birkaç.
Ne tür katkılar veriyorsunuz?
Önce şeyden başlayalım. Bu sultani çekirdeksiz çeşidi.
Evet.
Üreticinin temel olarak kendi gayretiyle bu noktaya getirdiği bir yetiştiricilikten bahsediyoruz. Böyle bir alandayız, plantasyondayız. En başta teknik destek olmak üzere pazarlama kanalları temini konusunda dahi yardımcı olabilecek şekilde organize olmaya çalışıyoruz.
Evet. Çok güzel.
Ve ada üzüm yetiştiriciliğini yaygınlaştırma çalışmaları içerisindeyiz. Bu konuda tabii teknik personelimizin bilgi ve donanımı yanı sıra yetiştiricimiz Murat Bey'in tecrübelerinden de yararlanacağız.
Evet.
Bu birlikte koordineli bir çalışmaya gerektiriyor. En başta yetiştiricilik, mücadele, pazarlama kanalları ama ondan önce hasat sonrası kurutma alanlarının tesisi konusunda da gerek ilçe müdürlüğümüz olarak, gerek Çanakkale İl Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak aynı ve nakdi verebildiğimiz tüm destekleri vermeye gayret edeceğiz.
Evet. Evet.
Yararlandıracağız tüm desteklerden.
Kurutmak için geniş bir alan gerekiyor galiba.
Tabii özellikle yani kurutma ülkemizde serilerek yapılıyor ağırlıkla.
Evet.
Öyle bir kurutma kültürü oluşturulmuş. Üreticinin bu konudaki eksikliklerini giderme konusunda her türlü desteği vereceğiz. Tabii en başta teknik destek, yetiştiricilik konusunda, hastalık ve zararlarla mücadele konusunda
Evet, evet. Evet.
ve diğer üreticiler, tabii kesinlikle.
Doğru dikim konusunda.
Yani bağ tesisinden tutun hasat aşamasına kadar tüm noktalarda her fenolojik dönemde üreticinin yanında olacağız.
Evet. Çok teşekkür ediyorum sevgili hocama. Hocam adamızın, Gökçeada'nın, İmroz'un tarihini biliyorsunuzdur benden iyi. Burada gerçekten çok güzel üzümler zamanında yetiştirilirmiş.
Estağfurullah. Evet, amacımız zaten
Çok güzel bağlar varmış. Sonra bir şeyler olmuş.
temel hedeflerimizden birisi de o aslında.
O noktaya getirmek.
Adaya, evet, adaya özgü çeşitleri tekrar kazanmak, gelecek kuşaklara aktarmak için gerekli her türlü altyapıyı sağlamak.
Evet. Evet.
Temel amacımız bu.
Bu.
Yani adayı marka haline getirmek için temelde her ürünü, her yetiştiriciliği marka yapmamız gerekiyor.
Evet. Yani sadece üzüm değil, genel olarak tarımla ilgili her alanda.
Değil. Tabii. Tarım, hayvancılık, evet, aynen. Su ürünleri, arıcılık.
Evet.
Ama şu anda bağdayız.
Arıcılık. Bağdayız, bağcılık üzerine konuşuyoruz.
<laughs> Evet. Üzüm yetiştiriciliği için harika bir yer ada.
Size çok teşekkür ediyorum hocam.
Bulunmaz bir potansiyel. Ben teşekkür ederim.
Hem GÖKÇEADA Radyo Televizyon adına hem Gökçeadalı üreticiler adına gerçekten değerli katkılarınızı biz de görüyoruz, halkımız da görüyor, fark ediyor. Dileyelim ki sevgili izleyiciler, genel olarak ülkemizde yok edilen tarım ve bağcılık böyle değerli hocalarımız, müdürlerimiz tarafından Gökçeada'da hak ettiği yeri bulsun.
Evet. Umarım.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Umarım olacak. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, bağ bozumu etkinliklerine katıldığınız zaman çok güzel oluyor. Üzümlerinizi topluyorsunuz. Aynı zamanda çayınızı, kahvenizi ve yemeğinizi de burada yiyorsunuz. Güzel bir ortamda.
Murat Bey aldı ama.
Değerli izleyiciler, bugün Gökçeada'da Murat Akın Bey'in üzüm bağındaydık. Bağ bozumu yapıldı. Üzümler toplanmaya başlandı. Çok güzel bir etkinlik oldu benim için. Ben de ilk defa bir bağ bozumuna katılmış oldum. Bu sayede nasıl yapıldığını öğrendim. Konuklarına ayrıca çay, kahve ve nefis yemek de ikram etti Murat Bey. Kendisine teşekkür ederim. Biz de yedik aynı şeyden, yemeklerden. Şimdi sevgili Murat Bey, öncelikle diktiğiniz ya da ürettiğiniz üzümün cinsi hakkında bilgi verir misiniz?
Diktiğim üzüm çeşidi çekirdeksiz sultaniyedir. 5 sene önce Manisa Alaşehir'den getirip Gökçeada'da yetiştirdiğim ve bugün de hasadına başladığım çok güzel bir üzüm çeşidi.
Evet.
Yani bütün çiftçilere tavsiye ediyorum. Herkesin yapmasını gerçekten istiyorum. Çok güzel bir üzüm çeşidi. Aynı zamanda sofralık. Yani
Evet, kullanım alanları neler mesela? Kuru üzüm mü oluyor bu?
bunu kuru üzüm yapabiliyorsunuz, sofralık satabiliyorsunuz. Aynı zamanda şaraplık da olabiliyor.
Olabiliyor.
Tabii yani pekmez yapabilirsiniz. Daha buna benzer birçok şeyde kullanılabiliyor yani.
Şimdi 24 dönüm bir arazi üzerinde kurulu bağınız. Kaç ton rekolte oluyor yaklaşık yıllık?
Yani şu anda verme yatan yeri 10 dönüm. 10 dönümden yaklaşık 30 ton civarında yaş üzüm elde edeceğim.
Alıyor.
Evet.
Peki Gökçeada'ya yeterli mi bu, yoksa artıyor da başka yerlere ihraç ediyor musunuz?
Gökçeada'ya tabii Gökçeada'nın kapasitesi biraz şey olduğu için kaldırmıyor. Yani dışarıda satıyorum bunu.
Dışarıda.
Dışarıda da satıyorum. Yani isteyene kuru üzüm olarak kargoyla da gönderebiliyoruz yani.
İsteyene kuru üzüm olarak, kargo olarak da gönderebiliyorsunuz.
İsteyene, evet.
Bunun kuru üzüm nasıl yapılıyor? O işlem nedir? Yani seriyorsunuz. O konuda bir bilgi verin.
Kuru üzümü bunu kesiyoruz, hasat ediyoruz. Beton alana seriyoruz. Yaklaşık 8 günde veya 9 günde kendi şeyi kuruyor abi. Kuru üzüm olarak.
Yani bildiğimiz bu kuru üzüm olarak aldığımız üzüm haline mi geliyor?
Evet. 9 gün içerisinde aldığımız kuru üzüm haline getiriyoruz bunu.
İhraç, dışarıya da ihraç yapıyor musunuz? Yurt dışına?
Şu anda yok ama tabii ki Alaşehir'de bunun genellikle ihracatı şey yapıyor.
Borsası orada.
Tabii kuru üzüm borsası ayrıca şey yapılıyor.
İzmir Ticaret Borsası'nda değerleniyor.
Evet.
Oradan da sevkiyat oluyor tabii yurt dışlarına.
Yurt dışlarına. Ben daha önce de çekim yapmıştım. 3 sene kadar oluyor galiba.
Evet İbrahim Bey, evet.
Değil mi? <laughs> Yeni yeni başladığınız zamanlar.
3 sene önce evet.
O gün de öyleydi. Bugün de gördüm gerçekten salkımların hepsi neredeyse 1 kiloya yakın ve çok temiz, çok emek verilmiş bir bağ burası. Bakımı çok çok yerinde güzel yapılmış bir bağ. Hayırlı olsun, uğurlu olsun hasadınız.
Çok teşekkür ediyorum. Yani 3 sene önce geldiğinizde 10 dönümdü. Bugün geldiğinizde 24 dönüm. İnşallah bir daha geldiğinizde biz bunu 50 dönüme çıkartacağız.
İnşallah, neden olmasın. Az önce Gökçeada Tarım İlçe Müdürü Bey'le de röportaj yaptık. Tarım ilçeden destek alıyorsunuz.
Şu ana kadar herhangi bir destek almadım. Bunu tamamen kendi bütçemle yapmış olduğum bir yer. 24 dönüm.
Evet.
Ama tabii sağ olsunlar bugün İlçe Tarım Müdürümüz, Ziraat Bankası Müdürümüz geldiler, baktılar, beğendiler. Sonuna kadar destekçiniz dediler.
Evet.
İnşallah da bundan sonraki süreçte işte İlçe Tarım Müdürümüz olsun, Ziraat Bankası Müdürümüz olsun. Bunlarla beraber yol alıp bu sektörü biraz daha genişletmeyi düşünüyoruz.
Çok güzel. Diğer Gökçeadalı tarımla uğraşan insanlarımıza da tavsiye eder misiniz böyle bağ kurmalarını?
Yani bağcılık öyle çok yani düşünüldüğü gibi kolay bir çiftçilik değil. İlla ki zor bir çiftçilik ama bunu bütün çiftçilere tavsiye edebilirim.
Evet.
Yani ben yaptım, oldu. İnşallah benden başkaları da yapar bunu. Biraz daha ilerletiriz.
Evet.
Biraz daha Gökçeada'yı yeşil bir alana sahip olur.
Tarımı geliştiririz diyorsun.
Tarımı geliştiririz. Yani biraz daha işte alıcılarımız, tüccarlarımız, bilmem nelerimiz biraz daha pazarını genişletiriz yani bunu.
Yani ayrıca Gökçeada'nın üzümünü de kendi marka olma yolunda emin adımlarla atmasına hizmet etmiş olursunuz.
İnşallah o günleri de göreceğiz. Ama tabii ki talep de var. Talep yapacağız mutlaka.
Talep var değil mi? Evet.
Talep de var. Evet.
Yani onu ben biliyorum, duyuyorum tabii ki. Gerçekten elinizde hiç üzüm kalmıyor, hatta yetiştiremiyorsunuz.
<laughs> Evet evet hocam.
Çok güzel. Son eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkese çok teşekkür ediyorum. Başta ilçe tarım müdürümüze, işte Ziraat Bankası müdürümüzden, yani bugün gelenler, konuklarımızdan, Tahsin Gülsün'den, öncelikle yani bugüne kadar Gökçeada'ya geldim geleli her zaman destekçim olan Tahsin Gülsün'e çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu kadar hocam.
Evet. Bir sürü konukları vardı Murat Bey'in bugün. Yemekleri de hakikaten güzeldi. Ben 30 yıllık vejeteryandım. Birkaç aydan beri yemeye başladım. Vücut istedi. Bugün o et yemeğini de yedim burada. Hakikaten nefisti. Yani sadece üzümü değil aslında <laughs> mutfağıyla da güzel bir insan.
Afiyetler olsun. Çok teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum. Kazancınız bol olsun, bereketli olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Hoşça kalın.
Evet efendim, başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çalıştık, çalıştık, yemek yiyoruz.
<laughs> Ümmü Gülsüm ablam, Fadime ablam ve diğer ablalarım çalıştılar. Şimdi yemek molasındalar.
Emine Saniye. Hı, Saniye. Emine Saniye.
Emine Saniye hanımlar da çalıştılar.
Evet.
Şimdi yemek yiyorlar. Bunu hak ettiler.
Yemek yiyoruz.
Evet.
Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Mustafa abi de en arkada öyle kral gibi oturuyor.